Hyundai'nin kompakt sınıf modeli i otuz makyajlandı. Cenevre Otomobil Fuarı'nda sergilenecekken koronanın gazabına uğrayan aracı sizler için inceledik. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bir otomobilin ilk tanıtıldığında başarılı olması gelecekteki performansını garanti edebilir mi? Bizce bunun cevabı hayır. En büyük örnekse bugünkü incelememize konuk olan Hyundai i otuz. İlk nesli silik bir otomobil olan i otuz asıl yükselişini ikinci nesliyle göstermişti. Güncel son nesil ise marka için büyük hayal kırıklığı oldu. Şimdi makyajla model bir kez daha şansını deniyor. Araç, gövde üzerindeki bazı değişikliklerle daha geniş ve daha modern bir görünüme kavuşmuş. Yeni nesil ön ızgara aracın en dikkat çeken detayı olarak öne çıkıyor. N-Line ve normal versiyonlarda iki farklı şekilde kullanılan bu ızgara, geniş hava girişli tamponla birleştirilerek sunuluyor. Böylelikle daha zarif ve daha estetik bir yapıya kavuşan tasarım, yeni nesil çok yönlü V şekilli L E D farlarıyla da bir bütünlük gösteriyor. Otomobilin yan tasarımında bir değişim yok. Yeni on altı, on yedi ve on sekiz inçlik alaşım jantlar yan tasarımın ilgi çeken öğelerinden. Arkada ise aerodinamik yenilikler göze çarpıyor. Daha fazla sürüş performansı ve aerodinamizm için geliştirilen difüzörlü tampon, çift çıkışlı son susturucu ve sportif görünümü pekiştiren siyah plastik parçalar otomobile yepyeni bir kimlik kazandırmış. Yenilenen Hyundai i otuz, koyu gece, ipek bronz ve gün batımı kırmızısı gibi üç yeni renk seçeneğine sahip olacak. İç mekana geçtiğimizde büyük bir değişim görmüyoruz. Havalandırma ızgaraları elden geçirilmiş. İç mekana gri, koyu kahverengi ve kömür grisi gibi üç yeni renk seçeneği gelmiş. Hyundai, rakiplerinde standart olan dijital göstergeleri i otuza makyajla birlikte getirmiş. Ancak rakiplerindeki gibi tüm göstergeleri dijital yapmak yerine sadece orta kısımdaki yedi inçlik ekranda kısıtlı bir dijitalleşme var.
Orta konsoldaki on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik ekransa yenilenmiş. Sistem Android Auto ve Apple CarPlay desteğine sahip. Ayrıca sistem iki bin yirmi yılından itibaren cep telefonu ekranını kablosuz olarak yansıtma teknolojisine de kavuşacak. Ayrıca Hyundai yeni i otuzla telefonla aracı kontrol edebilme teknolojisi BlueLink'i de sunacak. İlk beş yıl bu sistem için ekstra ücret alınmayacak. Yeni i otuz N-Line Hatchback ve Fastback, daha dinamik bir sürüş için yeni bir nokta beş litrelik turbo ve direkt enjeksiyonlu motorla ve kırk sekiz volt hafif hibrit sistemle donatılacak. Bu motor yüz altmış beygir güç sağlayacak. Bu motorun hafif hibrit sistem taşımayan atmosferik versiyonu ise yüz on beygir güç üretiyor. Dizel cephesinde ise tanıdığımız yüz otuz altı beygirlik bir nokta altı litrelik motor kullanılacak. Hyundai'nin yakıt ekonomisi için geliştirdiği kırk sekiz volt hibrit sistemi bir nokta altı litrelik dizel motorda da standart olarak sunulacak. altı ileri akıllı manuel şanzıman veya yedi ileri çift kavramalı şanzımanla satılacak. i otuz modellerinde ayrıca bir litre turbo benzinli motorla kırk sekiz volt hafif hibrit sistemi birlikteliği sunulacak. altı ileri akıllı manuel şanzıman veya yedi ileri D C T şanzımanla kombine edilen bu seçenek yüz yirmi beygirlik güce sahip. Ayrıca bu seçeneğin yine aynı güçteki hibrit destek olmayan versiyonu olacak. Dizel motorlardan bir diğer versiyonsa yüz on beş beygir gücündeki bir nokta altı litrelik ünite. Bu motor altı ileri manuel ve yedi ileri D C T şanzıman seçenekleriyle tercih edilebilecek. Yaz başında Avrupa'da satışa sunulacak olan makyajlı i otuzun Türkiye'ye de sonbaharda gelmesi bekleniyor.